Her şeye evet diyen aslında en önemli hayırları söyleyemez. Size bir şey söylendiğinde ister bir rica ister bir dayatma olsun, önce düşünün, değerlendirin ve ardından karar verin. Unutmayın, hiçbir konuda kimseye evet demek zorunda değilsiniz. Kendi başınıza karar almayı ve karar sürecini yönetmeyi öğrenmek zorundasınız. Bu başkalarının tecrübelerinden yararlanmayın ya da akıl almayın demek değildir. Elbette çevrenizden faydalanın ancak son sözü daima siz söyleyin. Ben hayatımdaki başarısızlıkları, yaşadığım olumsuzlukları şöyle bir analiz ettiğimde şunu gördüm. Asıl sorun benim yaptıklarımdan çok bana yapılmasına izin verdiklerimle, yani koyamadığım sınırlarla ilgiliydi. Sınır koymayı bilin arkadaşlar. Bu en yakın arkadaşınız, eşiniz, hatta anne ve babanız için bile geçerlidir. Ama unutmayın, sınır koymak ile saygısızlık yapmak arasında ince bir çizgi var. O çizgiyi doğru yerde tutmak çok önemli. Ve son bir söz, son bir tavsiye size. Çalışın, üretin, kazanın ama hayatınızı başkalarının hayallerini gerçekleştirmek için asla harcamayın. Teşekkür ederim.